kırk beş adet silah Türk Silahlı Kuvvetlerine ait değildir. Değildir. Ha, etkili mi? Etkili. Alınan resmi raporlarda da bizim kayıtlarımıza göre mühimmat eksiğimiz gözükmüyor. Gözükmüyor. Bu davanın özel isimle anılmayacağına yönelik mahkeme kararı var. Var mı yok mu? Var mı yok mu? Türk Silahlı Kuvvetleri olarak biz demokrasiye bağlıyız ve saygılıyız. Bu konuyu bu kadar çirkin şekilde yalan ve iftiralara dayalı olarak gündeme getirmek ahlaksızlıktır.
Genelkurmay Başkanı konuştu. Hatta tüm soruları yanıtladı. Bir kere bile Ergenekon demeden Ergenekon diyen gazetecileri de mahkeme kararı var sözleriyle uyararak Orgeneral Başbuğ basın toplantısının büyük bir bölümünü Ergenekon soruşturmasına ve soruşturma kapsamındaki iddialara, bulunan silahlara ve mühimmata ayırdı.
kırk beş adet silah hiçbirisi Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki envantere dahil değildir.
Genelkurmay Başkanı bulunan silahlar için Irak'a işaret etti. Sonra da bulunan mühimmata getirdi sözü. Eline bir boş lav mühimmatı alarak İstanbul Poyrazköy'de bulunan beş boş lav mühimmatını kim neden gömer sorusunu yöneltti. Orgeneral Başbuğ mühimmata ilişkin olarak da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kayıtlarında hiçbir eksik yok dedi. Makine Kimya Endüstrisi'nin Emniyet Genel Müdürlüğü içinde mühimmat ürettiğini hatırlattı ama uyardı. Bu hatırlatmayla bir şey kastetmiyorum dedi.
Bulsalar dahi silme olanağı olmayacak.
Alınan yeni kararı da açıkladı. Artık el bombası, lav gibi mühimmata da özel stok numarası verilmeye başlandı. Ve akıllardaki soru, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Türkiye genelinde gömülü silahı var mı?
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Türkiye satında hiçbir yerde gömülü silah ve mühimmatı yoktur.
Orgeneral Başbuğ, Özel Kuvvetler Komutanlığı'na ait gömülü silahların toprak altından çıkarılarak depolara alındığını, bu işlemin de bin dokuz yüz doksan sekizde tamamlandığını açıkladı. İşte bu açıklamalardan sonra sorulara geçildi. Önce hukuka güvenmek zorundayız dedi. Sonra da iddianameye ilişkin soru işaretlerini gündeme taşıdı, soruşturma sürecine ilişkin eleştirilerini sıraladı.
Bu yürütülen soruşturma kapsamında masumiyet karinesine tam uyuluyor mu? Ben soruyorum. Cevap da vermeyeceğim.
Darbe iddiaları ve Özden Örnek'in günlükleri. Orgeneral İlker Başbuğ, Genelkurmay Başkanlığı'nın elinde basında yer alan darbe hazırlıklarına ilişkin hiçbir belge yok dedi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde darbe iddialarına ilişkin hiçbir inceleme olmadığını da açıkladı. Bu soruna yönelik inceleme ihtiyacı da yoktur diyerek.
Silahlı Kuvvetleri olarak biz demokrasiye bağlıyız ve saygılıyız.